Neden, niçin böyle deme sen sakın. Kimi hakka uzak, kimi de yakın. Sahibini tanı, arzın ve arşın. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Kiminin bağını rahmetle sular, kimi tarlasından bol mahsul alır. Kiminin tarlası kupkuru kalır. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Kimi siyah olmuş, kimi de beyaz. Kimi imam olmuş, kimi de papaz. Kimi sohbet alır, kimi de almaz. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Bazı kullarına verir ziyafet, bazı kullarına verir felaket. İstiyorsan başın bulsun selamet, ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. İstiyorsan başın bulsun selamet, ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Hayale, evhama asla kapılma. Hiç kimseyle bu alemde çatışma. Düşün, tefekkür et, boşa çalışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Kiminden alır da kiminden satar. Bazen sırrı açar, bazen de kapar. Dilediği gibi Allah hep yapar. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Dilediği gibi Allah hep yapar. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Allah, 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 Allah. Erdinç'i söyletir, bazen susturur, bazen boş bırakır, bazen doldurur. Erdinç'i söyletir, bazen susturur, bazen boş bırakır, bazen doldurur. Bazen yazdırır da, bazen okutur. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Bazen yazdırır da, bazen okutur. ALLAH'ın işine sakın karışma. ALLAH'ın işine sakın karışma. Allah, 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 Allah.